Ve hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Roblox'ta BLOX FRUITS oynayan arkadaşlarımıza özel bir kitap göstereceğim. Arkadaşlarım yaptı bu kitabı. Benim gerçek onların isimleri yazıyor. Benim de ismim yazıyor. O yüzden isimleri kapatacağım. Ayıp olur şimdi. Ayıp olacağı için maalesef yani göstermeyeceğim. O yüzden abi orayı niye kapatıyor? Yani orayı niye kapatıyorsun diye söylüyorum. Çünkü orada isimler yazıyor. Ve işte kitabımız burada. Hepimize dağıttı arkadaşım. Yani kankam. Kitabımız böyle. Şimdi hemen bakıyoruz. Hepsi İngilizce. Buradan İngilizce çevirisine bakabilirsiniz. Meyveler. Burada bütün fruitler var. Yani hepsi yok ama yani var işte birkaç güzel olanlar. Bu arada bunu part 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 yapacağım. Arkadaşlar. Bunu direkt tabii bir elimde şey tuttuğum için kamerayı zor oluyor. Bir de ben büyük kamera kullandığım için tutamıyorum. Böyle. Ve yeni sayfaya geçiyoruz. Ha, bu arada yanlarında kaç Robux olduğu da yazıyor. Diğer fruitlere geçelim. Diğer fruitlere.
Diğer fruitlere geçelim yine. Arkadaşlar. Sonra da bende olan bütün fruitleri size göstereceğim. Arkadaşlık isteği atmak isterseniz atabilirsiniz. İsmimi söylerim birazdan. Arkadaşlar. Ve son meyveleri gösteriyorum. Ve arkadaşlar PT Parti'de görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada ismimi söylüyorum. İsteyen kişi arkadaşlık isteği atabilir. Ama yorumlara arkadaşlık isteği attıktan sonra ne olur yorumlara kendi isminizi yazın. Çünkü karışıklık olmasını istemiyorum. Bayağı arkadaşlık isteği var maalesef. O yüzden arkadaşlar ismimi hemen söylüyorum. İsmim Pisicik 4 4 2 8 3. Pisicik 4 2 8 3. Bir daha son kez söylüyorum. Pisicik. Sadece bu arada ilk harfi büyük. Yani normal P büyük sadece. Diğer harfler küçük. Yani pisicik 4 2 8 3. Aslında 4283 diye de okuyayım. 4000 Pisicik 4283 arkadaşlar. İsmim bu. Tabi yorumlara isminizi yazıp bana arkadaşlık isteği gönderin. Ona göre çünkü şey yapacağım. Part 2'de görüşürüz.